Gürcistan'da siyasi krize neden olan tartışmalı yabancı ajan tasarısı üçüncü ve son oylamanın ardından parlamentodan geçti. Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili her ne kadar yasa tasarısını veto edeceğini söylese de iktidar partisi tasarıya yönelik vetoyu aşabilecek çoğunluğa sahip. Başkent Tiflis'te tasarının yankıları sürerken Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, eğer tasarı yasalaşırsa o zaman Gürcistan'la ilişkilerimizi köklü şekilde yeniden gözden geçirmek zorunda kalacağız dedi. Hem Gürcistan'da tasarıya karşı gelenler hem de Amerika Birleşik Devletleri bu tasarıyı Rus yasası olarak görüyor. Dolayısıyla Washington yönetimi Tiflis'e açık açık Rusya ile yan yana gelip Batı'ya düşman olmayın uyarısında bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Mart ayında kazandığı seçimlerin ardından yedi Mayıs'ta yemin ederek resmen görevine başladı. Böylelikle kabinede de değişiklikler yapıldı. Rusya Devlet Başkanı Federasyon Konseyi'ne kendi belirlediği bazı isimleri ve görevlerini sundu. Belirlenen isimler konsey tarafından olumlu karşılandı ve Putin yeni kabineyi oluşturan bakan ve yetkili listesini onayladı. Peki yeni kabinede kimler var? Eski Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun yerini Andrei Belousov aldı. Shoigu ise Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri oldu. Sergey Lavrov Dışişleri Bakanı olarak görevine devam edecek.
Принять необходимые кадровые решения на.
Maxim Reshetnikov Ekonomi Bakanı, Konstantin Çuchenko Adalet Bakanı ve Vladimir Kolokoltsev İçişleri Bakanı olarak yeni görevine başladı.